Selamlar tekrardan. Hatırlarsanız en son Rabat'taki gün batımını izlerken orada kesilmişti. Ee, şarjım bitmişti çünkü. Ee, şarjlarımı fullledim, depoladım ve şu anda da Rabat'tan e, Tanca'ya doğru yola çıktık. Şu an hızlı trenin içerisindeyiz ve bu hızlı tren daha önceki bindiklerimize nazaran biraz daha gelişmiş ve herhalde daha hızlıdır diye tahmin ediyorum. Ee, ver abi. Her neyse. Ee, şu an saat on sekiz otuz dört. Ee, saat on yedide bindik. Bir aktarmalıydı. Ee, aktarmadan indiğimiz gibi de hemen yirmi dakika sonra o Tanca'ya direkt olan, direkt giden trene bindik ve yola koyulduk. Manzara da mükemmel bu arada. Ee, size buradaki ulaşım şeklini anlatayım. Eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olun. Selam ver. <laughs> Buradaki ulaşım biçimini anlatayım size. Şimdi burada ulaşım şöyle gerçekleşiyor. Ee, otobüslere falan hiç bakmadık. Ee, sadece treni araştırdık. Okay.
Ah, look this.
<laughs> Yeah, thank you. Oh. Abi adam çok iyiydi ya. Böyle şey ne yapıyorsun falan filan. Vlog mu çekiyorsun diye sordu. Hemen gitti böyle şey. Kamerayı sabitleyemediğimi görünce peçete getirdi altına dayanak yapabilmek için. Neyse. Ee, şimdi Morocco'da e, birden fazla aslında şehirler arası ulaşım biçimi var. E, bunu işte bazı uygulamalarla yapabilirsiniz. E, işte BlaBla'ya benzeyen ve burada İndriver e, yapısı altında kullanılan uygulamalar var. İşte bazen de şey, e, işte tren ve otobüsle ulaşım sağlayabiliyorsunuz. E, treni sürekli deneyimledik ama otobüsü hiç deneyimleyemedik. O yüzden tren hakkında size bilgi vereceğim. Buranın bir web sitesi var. Adı da O N C F diye, hatta size logosunu göstereyim. Şöyle bir şey. Biz biletlerimizi hep online aldık ve işte direkt kalkış ve varış yerini yazdığınız zaman tarihlerinizle beraber size bütün saatleriyle beraber ne kadar fiyat olduğunu gösteriyor ve online ödeme yaparak aslında bileti satın alabiliyorsunuz. Ee, genelde aktarmalı oluyor bunlar. Atıyorum işte Rabat'tan e, Tanca'ya geçmek istediğinizde bir ara durak oluyor. Orada iniyorsunuz, bir on beş yirmi dakika bekliyorsunuz ve diğer trene biniyorsunuz aslında. Ee, işte bulabilir miyim ya da nasıl geçebilirim e, konularını kafanıza dert etmeyin. Direkt olarak internet sitesinden çıktı aldığınız P D F'i e, direkt olarak görevliye gösterdiğiniz takdirde sizi yönlendiriyor kolay bir şekilde. Biz de böyle yaptık. Şu anda da gayet memnunuz. Bulunduğum yerde aslında benim oturmam gereken yer değil. E, ama işte uğraşmamak namına direkt böyle mutfak gibi bir yer, şeylerin satıldığı.
Ee, kafeterya gibi bir yerde aslında oturuyoruz şu an. Durumlar şu anlık bu şekilde. Bakalım. İşte trenden indikten sonra direkt hostele geçeriz diye tahmin ediyorum. Ee, ondan sonra da burada daha henüz ne kadar kalacağımız belli değil. Çünkü iki günlük e, hostel kiraladık ama istersek kafamıza göre uzatabiliriz. Çünkü e, diğer şehirlerde bir randevumuz yok şu anda. O yüzden biraz daha spontane takılabiliriz. Eğer ki iki günlük e, Tanca seyahati bize yetmezse belki üçüncü, dördüncü, belki de beşinci güne sarkıtabiliriz. Öyle. Ay, buradaki tren istasyonu çok iyi.
Burada galiba en gelişmiş şehirlerden birisi.
Şu ana kadar kaç tane tren istasyonunda indik?
Çok fazla.
Tanca'daki herhalde en iyisi olabilir bu arada. E, giyimden tutun, yemeğe kadar, food cart'a kadar e, birçok mağaza bulunuyor aslında. O yüzden hani buraya bir tık erken gelip burada da böyle vakit geçirilebilir. Bir tık böyle havalimanı konseptinde yapmışlar.
<laughs> Niye bu kadar şaşırdıysam.
Okey. Oha, bir şey söyleyeceğim. Bayağı iyi burası.
Arkadaşlar bu arada biz burada kalıyoruz.
Hilton'da değil mi?
Aynen.
Keşke. No bro, thank you.
No thank you.
Şu ana kadar Casablanca ve Rabat'tan sonra gördüğünüz en gelişmiş yer herhalde ya. Bir de şu an size burada kullanmış olduğumuz taksi uygulamasını InDrive'ı göstereyim. Daha önce bahsetmiştim.
Kaç kilometre gösteriyor?
Ee, bilmiyorum. Bakayım.
Aa bak tam şurası.
Bak bakalım doğru mu?
Doğru doğru. Doğru.
Doğru mu?
Muhtemelen doğru.
Okey. Ee, varış konumunu yazdık ve araç çağır diyoruz. Şurada bize fiyatını gösteriyor. yirmi iki M A D olduğunu. Araç çağır dediğimiz zaman da aslında bizdeki sis-, alışık olduğumuz sistemin yanı sıra bu biraz daha farklı. Şimdi gördüğünüz gibi direkt o bayağı geldi.
İlk, şunu ilk başta seç ya.
Yani şöyle gördüğünüz gibi teklifler geliyor aslında. Bu tekliften bir onay yapıyorsunuz. yirmi iki, yirmi iki, dört nokta yedi, iki dakikaya burada diyor. Onayladım. İşte böyle onayladıktan sonra da aracın nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Şurada, biz de şuradayız. Buradan böyle gelecek, bizi alıp götürecek. Ee, ne kadardı bu? yirmi iki miydi? İşte çarpı üç yapabilirsiniz. ikiye de böldüğümüz zaman, e, burada ulaşımın bayağı uygun olduğunu söyleyebilirim. Buraya ilk geldiğimizde Karim, ya bu InDrive'ı bilmiyorduk. Karim diye bir uygulama indirmiştik. Karem diye yazılıyor. Ee, havalimanında vesaire o geçmiyordu ya da kullanılmıyordu bilmiyorum. Ee, o yüzden havalimanından gideceğimiz yere çok pahalıya ulaştık.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Buraya gelirseniz haberiniz olsun. Ee, InDriver'ı mutlaka kullanın. Kanka öne geçsene. Hello. Ehlen, sehlen.
How are you? كيف حالك؟
Great you.
I'm fine, you?
I'm well, thank you.
What's your name?
Hamza.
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 Yes.
Okay, your plate, your plate is different.
Welcome. Different?
Uh-huh.
Yes. Okay.
Yeah, okay.
This the vlog? Vlog?
Yeah.
Okay, okay, no problem.
<laughs> Okay, thank you bro.
No problem, bro.
Ee, şunu da söyleyeyim.
How are you from? Turkish?
Turkey.
Turkey.
Yeah.
Ee, şimdi şöyle bir olay var. Ee, bu bahsettiğim uygulama. Burada yasal değil değil mi Mustafa?
Yani değil gibi. Hani o yüzden biraz daha ucuza e, seyahat edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz istediğiniz yere. Öyle.
Que j'ai déjà étudié dans mon école à vue. Donc, on a
Şimdi indik. Abi güzel bir yere benziyor. Biz bir hostele doğru bir gidelim bakalım. Hemen şu sağ tarafta deniz var. Buraya da araç girişi yokmuş. O yüzden indik, yürüyoruz. Hostele böyle bir yoldan gidiyoruz. Abi çok güzel, otantik ve tarihi görünüyor. Şimdi şu önümüzde yürüyen bize yol gösteriyor. Kardeş dedi falan. Bakalım, umarım kardeş ayağına bir şeyler kitlemez. Abi geçtiğimiz yollara baksanıza. Çok dar. Şuna bakın.
Beşiktaş.
Beşiktaş. <laughs> Okay.
Arda Turan.
Arda Turan. Do you know Galatasaray?
Yeah.
Bu arada bu
Moroccan Ziyech, you play in uh, Galatasaray. Hakim Ziyech.
Hakim Riyaz? Ah, in Galatasaray.
Hakim Ziyech.
I don't know bro.
Yes, Morocco player.
I don't follow football.
Morocco player.
Yeah.
You're lucky today because today is market day.
Uh-huh.
One day in a week. Only today.
Ah, are you staff in uh, Riyadh Hostel?
Yes.
Ah, okay. Yani yolu uzatıyor mu? Kestirmeden mi götürüyor bilmiyorum. üç dakikalık yolu yedi dakikadır görüyoruz. Hello, how are you bro? Eyvallah. Bakalım bakalım. Pa- para ister mi lan sence? Hadi gel iddiaya girelim. İster mi?
İstemezse sevinirim.
Ben de sevinirim de bakalım ne olacak göreceğiz. kırk üç. Okay, arada da böyle bilgiler veriyor. Buralar hep restorasyon görüyormuş falan diyor da. Eğer ki bir amacı olmadan bizi götürüyorsa, çünkü özellikle sordum. Ee, çalışan mısın diye falan da. Bilmiyorum kanka ya. Ee, vallahi şu an bir sağ yapacağız falan filan bakacağım. Adam getirdi. What is that?
All these houses, yes, dar is mean house.
Hı hı.
Dar.
Dar.
Yes.
Böyle tüm her şey isimde
Anladım. Hostele geldik. Şimdi işin güzel tarafındayız. Thank you bro.
You're welcome.
Thank you.
Thank you bro.
After you need tour after you want good information?
Hı hı. We don't have.
Okay. Thank you very much.
Okay. Thank you.
Thank you.
You're welcome.
Nice to meet you.
Thank you
You're
Bye bye.
bro.
welcome. I wish you the best.
Thank you.
Hello.
Good luck.
Hello guys, how are you good?
How are you guys? Thank you.
Oh, good. Yeah. From Turkey, right?
Yeah.
Okay, great.
Can you give me your passports, please?
Abi adama helal olsun be. Buraya kadar getirdi. Arada böyle güzel yerler tanıttı falan. Hiçbir şey istemedi. Çok iyi. Oha, bayağı iyiymiş burası. Sevdim. Ottoman.
Ottoman.
Ottoman ring. Okay. Thank you. Okay.
So guys, would you like to pay with euros or dirhams, please?
Uh, we paid on booking.
No.
Uh, booking, you just have a reservation.
No.
Ha.
Okay.
Ah, okay.
Because we don't have like a prepaying in booking.
Okay. Uh,
Do you accept credit card? Only cash.
Cash is better, brother.
Really?
Cash is the king, man.
Cash var mı?
Uh, how much uh, dirham? No dirham. Dirham miydi? How much dirham?
Dirhams. اللهم لك الحمد.
Aa, yirmi bir tane daha yirmi çıktı. Okey, kalacağımız yer şöyle bir yer. Sadece üst katlar varmış. Yapacak bir şey yok. İki tane abimiz de burada uyuyor. Öyle. Bakalım. Şimdi bir kafeye doğru çıkıyoruz. Yanlış da geliyor olabiliriz. Neyse, çantalarımızı bıraktık. Büyük çantaları hostele. Bir şeyler atıştırmaya, daha doğrusu önce biraz çalışacağız. Ondan sonra bir şeyler atıştırmaya çıkarız. Şu aşağıdan çıktık. Şöyle bir kafe bulduk. Abi, müzikleri süper. İçerisi çok otantik. Şu sağdaki arkadaş da İspanyalıymış.
There are beautiful also it's not far from uh, Hercules Gate. And the place where we enter to to beach, Atlantic and Mediterranean.
Okey abi, görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Bye bye. Okey. Şimdi bu geldiğimiz kafeden yavaş yavaş ayrılıyoruz. Ee, ayrılmıyor muyuz? <laughs> Neyse. Burada yaklaşık bir iki üç saattir çalıştık. Ee, yavaş yavaş bir şeyler atıştırıp hostele geri döneceğiz.
Şimdi lokal bir restorana geldik. Buranın adı Kebdani. Şöyle işte meze mi desem, başlangıç mı desem bilmiyorum. Ortaya böyle bir şey getirdiler. Sen ne söylemiştin?
Tacin.
Mustafa tacini diye bir şey söyledi. Ben de işte deniz ürünleriyle harmanlanmış bir makarna söyledim. Biraz fazla klasiğe kaçtım çünkü açım, riske etmek istemiyorum beğenmezsem diye. Ve burası da yarım saate kapanmak üzereydi. Ee, o yüzden biraz bilindik bir şeyler söyleyeyim dedim. Onun dışında e, burası hakkında şöyle bir bilgi verebilirim. Ya burası dediğim yaşadığınız bir olayı anlatacağım size. İkidir. E, hem hostele giderken hem de e, kafeden çıktıktan sonra buradaki restorana gelirken başımıza geldi bu. İşte sizin turist olduğunuzu anladığı zaman bazı kişiler e, işte nereye gidiyorsun? İşte otele mi gidiyorsun? Otele kadar götürüyor. E, ya da atıyorum restorana mı gidiyorsun? Restorana kadar götürüyor. Ve muhtemelen seni e, gittiğin restorana değil de yol üstündeki başka bir restorana sokuyor ki muhtemelen senden bir şeyler koparmasa da o götürdüğün restorandan muhtemelen bir şeyler alıyor vesaire. Adam hatta yolda şey bile teklif etti. İstersen sana sigara da verebilirim ama işte öyle yani, bir bakalım. Yemek bir gelsin, onu da çekerim size nasıl göründüğünü. Görmüş olursunuz siz de. Şimdi yemekler geldi. Tacini şöyle bir şey. İçinde ne var bilmiyorum tavuk dışında. Benimki de böyle. İçinde işte kalamar, ee, balık, makarna. Başka bir şey varsa da onu bilmiyorum. Güzel ama şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Yani bu yediğimiz iki şey, benimki doksan beş makarna olan. Ee, tacini de Mustafa'nınki seksen beş tuttu. Yani böyle bir yere göre e, buranın aynen bir tık e, yüksek klasman bir yerine göre bence okey.
Gayet iyi.
Gayet iyi bir fiyat.